Tekrar merhaba. Tüm kutu açılışını yaptığımız televizyonumuzun bugün kurulumunu ve çalıştırmasını, sistemini biraz anlatmaya çalışacağım. Önce kumandadan başlayayım. Şöyle bir kumandası mevcut. Biraz basit bir kumanda. Alt tarafta nümerik tuşlar, kanal ileri geri, ses açıp kapatma, source, kaynak seçimi, internet tuşu, sağ sol aşağı yukarı yön tuşları, ayar, sistem ayarı, geri tuşu, smart menüye giriş ve uydu yayını, mute ve kapatıp açma tuşu. Şimdi televizyonumuzu açalım. Fişten çıkarıp geri taktığınızda ilk açılış biraz uzun sürüyor. Yaklaşık bir 25-30 saniye civarı. Evet, sinyal bulamadı. Bazen uyduda böyle sıkıntı yaşayabiliyor ya da geç gelebiliyor. Evet, yayın geldi şu an. Uydu performansından bahsedeyim önce. Biraz sesini azaltalım. Kanal geçiş hızı fena değil. Kendinden uydu alıcılı bir televizyona göre. TRT 4K'yı açalım. Uydu alıcısı 4K desteği var. Merkezi sistemde çanak antende biraz sorun, sıkıntı var. Malum dışarıda kar da yağıyor. Ayarı da çok iyi değil. Bu sebeple yayınlar biraz geç gelebiliyor. Evet, TRT 4K bu şekilde. Smart menüsünden biraz bahsedeyim. Şu ana sayfa tuşuyla Smart menüye geçiyoruz. Burada cihazı alır almaz gelen bir hava durumu. YouTube'dan önerilen videolar, uygulama marketi, medya oynatıcı, canlı televizyon, ekran yansıtma, bunlar hali hazırda geliyor. YouTube'u ve diğer uygulamaları ben kendim yükledim. Android sistem destekli APK'ları dışarıdan kendiniz yükleyebiliyorsunuz ama her nedense Google Play Store yok. YouTube'u bir açalım. YouTube'da da bu arada oturum açma hatası veriyor. Oturum açamıyorsunuz. 4K videoları rahatlıkla açıyor. Şimdi birazdan, evet, geçişler oldukça hızlı. Bende Mi Box da var. Mi Box'ın emsal diyebilirim. Hatta Mi Box'tan belki de daha iyi seviyede olduğunu da söyleyebilirim. Yukarıdan aramadan bir 4K video bulalım hemen. Yan tarafta zaten öneriler geldi. <clears throat> İnternet hızınıza bağlı olarak da bu görüntü kalitesi tabi iyileşebilir. Hemen evet, kalite gördüğünüz gibi 1440p'deydi. 2160p'yi seçelim 4K. Çerçevesi oldukça ince. Logo bu şekilde. Kumandaya her bastığınızda bir ışık yanıyor, led lamba. Başka bir 4K video açalım. Bu 4K videolarında telif hakkı var mı yok mu bilmiyorum. 4320p diyor. Bilmiyorum, bu videonun başlığında 8K yazmışlar ama 8K mıdır değil midir? Çok emin değilim. Bakalım bunu oynatacak mı? Evet, bir sorun oluştu diye dışarıya attı. Muhtemelen oynatamadı.
Başka bir 8K var. Dün sanki denediğimde o 8K videoyu da açtı. Şuradan ayarlardan bir daha deneyelim. Kalite 1440, 2160p'yi aldığımızda evet, bunu oynatıyor. Peki 4320'yi denediğimizde ne olacak? Evet, onu oynatmıyor. Ama 4K videoları oynatabiliyor. Netflix hakkında sorular sorulmuş. Netflix üyeliğim olmadığı için 4K videolar oynatıyor mu oynatıyor mu bilgim yok. Tekrar ana sayfaya geçelim. Ekran yansıtması zaten var. Bluetooth zannedersem yok. Kumanda televizyonu direkt görmesi gerekmiyor. Herhangi bir yerden bastığınızda da alabiliyor. Yukarıda Netflix var. Uygulama market var. Netflix'e bir bakalım. Uygulamayı yüklememizi isteyecek önce. Evet, indirme menüsü geldi. Buradan indiriyoruz. Bu arada Wi-Fi'de de oldukça kuvvetli cihaz. Ethernet'te de ben Ethernet'ten bağladım tekrar. İndirdikten sonra yüklemeyi seçiyoruz ve biraz bekleyeceğiz. Evet, şu an yüklendi. Evet, şimdi katılın diyor. Üyeliğim olmadığı için.
Planları görüntüle. Evet, Netflix'ten tekrar çıkalım. <clears throat> Evet, uygulama marketinden çıkış yapalım. Yüklediğiniz uygulamalar aşağıda yer alıyor. Bunların yerini değiştirmeniz mümkün. Şu tuşa basarak ayrı bir menü çıkıyor. Programı açmayı, kaldırmayı ve hareket. Mesela Connect Play'i başa alalım. YouTube'u en başa koyalım gibi. Ayarlara baktığımız zaman ağ ayarları burada şu an Ethernet bağlı, kablosuz ağ bağlı değil. Zaman ayarını zaten otomatikman seçiyor. Sistem ayarına baktığımız zaman yazılım güncelleme menüsü, fabrika ayarlarına dönüş kontrol ettiğimde bakalım ne diyecek. Android versiyonu 7.1.1. Nedense uzun sürdü bu. Evet, güncel olduğunu söyledi. Uygulama yönetimini burada yüklü uygulamaları görmekteyiz. Evet, Android 7.1 işlemcisi Cortex A53, 4 çekirdek bir işlemcisi var. GPU'su 1.5 GB bir RAM'i var. 8 GB ROM belleği ve şu an 3.34 GB bir kullanılabilir bellek sunuyor. Şöyle bir şey daha var. Sayfalar arasında geçiş yapmamızı sağlayan bir tuş. Buna bastığımız zaman en son kullanılan uygulamalara tekrar dönebiliyoruz. Tekrar geri gelelim ve uyduya tekrar dönüş yapalım.
Gece yarısından itibaren izin verilmeyecek. Sınır kapılarında yük taşımacılığında herhangi bir kısıtlamaya gidilmiyor.
Kuruş. Uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok
Kamu bankalarının genel müdürleri, iş dünyasından temsilciler.
Kapatalım televizyonu. İlk fişten sonraki açılış 25-30 saniye sürüyor demiştim. Fiş eğer takılı kalırsa, standby konumda kalırsa televizyon, daha sonraki açılışlar oldukça hızlı. Şimdi basıyorum.
Toplantıya oldukça geniş bir katılım vardı.
Gördüğünüz gibi birkaç saniye içerisinde açılıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte 86 kişi toplantıya katıldı.
2100 liraya aldım ben bu televizyonu. Fiyatına göre makul olduğunu düşünüyorum.
Tüm kabine üyeleri buradaydı. Bunun yanı sıra sivil toplum kuruluşu temsilcileri de buradaydı.
4K, Android,
Bilim Kurulu üyeleri, Merkez Bankası Başkanı, SPK Başkanı, Sağlık Politikaları Kurulu üyeleri, Ekonomi Politikaları Kurulu üyeleri, AK Parti Grup Başkan Vekilleri, MİT Başkanı, Diyanet İşleri Başkanı, Başkanı da toplantıya katılan isimler arasındaydı.
ekran yansıtması, APK'ların yüklenebiliyor olması, smart özellikleriyle bu fiyata fena değil. Evet, oldukça amatör bir sunum oldu. Umarım faydalı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.